Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Yalıçapkını dizisinin kamera arka görüntüleriyle yine sizlerle beraberiz. Yalıçapkını dizisini sevenler beğenip takip etmeyi unutmasınlar. Burada mükemmel dizi çiftlerimizin görüntülerini sizle paylaşıyoruz. Mükemmel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun güzel görüntüleriyle sizlerle beraberiz. Yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'in de görüntüleri burada bulunmaktadır.
I've been thinking about you. I've been thinking about you. I've been thinking about you. I've been thinking about you.
Güzel çiftimizi beğenenler beğenip ve takip etmeyi unutmasınlar. Hoşça kalın.